Bir matematik testi çözeceğiz. Çok kolay. Şimdi bunu kamerayı nereye sabitlesem onu bilemedim ben. Elimde mi tutayım ki? Şimdi 5 ama ben bunların cevabını şey yapacağım, onu yapacağım. İlk önce bunu yapacağım, ondan sonra size anlatacağım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, yaptım gördüğünüz gibi. Bir dakika. 6, 2 daha 8, 5, 2 daha 7, 3, 4 daha 7, 7, 1 daha 8. Sadece üstüne ekliyorsunuz. Çok kolay. Öbürünü yapalım. Bu da daha da basitti galiba. Ona bakarsak evet, daha basitti. Şimdi ne diyor burada, bir dakika. 3, 9 daha kaç eder? 12. 12'nin ikisi. Bir elde var. Burada da zaten hiçbir şey olmadığı için biri buraya koyduk. 8, 1 daha zaten 9. 5, 3 daha da 8. Bu da çok basitti. Arkadaşlar, böyle basit soruları yapıyorum. Zaten bu ödevde galiba. Tekrar işliyoruz biz. Şimdi öbürü bunları yapıp ben yine geliyorum. Bir dakika. Şöyle. Arkadaşlar, sizinle birlikte yapmaya karar verdim. Şimdi 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bir elde de var 15. Bir dakika, 15'in 5'ini buraya yazalım. Yine biraz da 1, 1 daha 2, bu da 3 oluyor. Şimdi bunları sizin ellerine sayarak yapacağım. Çünkü siz de anlayın diye. 4, 1 daha 5. 2, 3 daha 5. 7, 8, 9, 10. Bu da bir elde var. Arkadaşlar, bir dakika, bir şey yapıp geliyorum. Arkadaşlar, bura 7, 8, 9, 10 oluyor. 10, 0'da bir elde var. Yine bir elde var. Bunu ben neye yazdım hatırlamıyorum.
Arkadaşlar, bu arada karşım bunu yaptı.
6.
Ben bunu yaptım bile.
6, 7. Bu da 8. Bu da kaç oluyor? 800, 8555. Öbürünü de birlikte mi yapsak? Neyse, bunu da yapıp geliyorum. Yine vazgeçtim. Yine sizlerle yapacağım. Şimdi sabit dursun. Kamera netleşsin bir. 9, 10, 11, 12. 12'nin ikisi. Bir elde var. 5, 6. Ay 5, 5. Ay yanlış gördüm. 5, 5 daha 10. Bu da 11 oluyor. 9, 10. Bu da 11 zaten. Üstüne ekledim ben. Ha, buraya geçtik, tamam. Şimdi 4, 2 daha 6, 1 daha da 7 oluyor. Bu soruyu da yaptık. Öbür soruları sonra mı yapsak? Bence şuraları zaten ben yapacağım. Bunların hepsini yapmaya gerek yok bence. Sadece bunları yapayım dedim ben. Bir dakika videosu çekeyim, sizlere öğreteyim falan dedim. Kanalıma abone like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.